Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta üstü karalanmış yazı okuma işlemi nasıl yapılır? Mesela WhatsApp'ta birisi size böyle bir mesaj yolladı. Bunu nasıl okuyabilirsiniz? Sizlere aktaracağız. Öncelikle Instagram üzerinden sanki fotoğraf paylaşacakmış gibi yükleme yapmanız gerekiyor. Instagram'ı açın, fotoğraf yükleme seçeneğini seçiyorsunuz. Sanki burada fotoğraf paylaşacakmış gibi yükleme seçeneğini tıklıyorsunuz. Ardından burada düzenle bölümüne tıklayın. Bu bölümden parlaklık, kontrast, sıcaklık gibi ayarlar üzerine oynama yaparak yazıları açığa çıkarabilirsiniz. Dediğimiz gibi üstü karalanmış yazıları okumak istiyorsanız bunları yapabilirsiniz. Bunları yaptığınız takdirde siz de üstü karalanmış tüm yazıları okuyabilirsiniz. WhatsApp uygulaması biliyorsunuz tüm dünya genelinde en çok kullanılan mesajlaşma uygulamasıdır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.